Merhaba sevgili dinleyici, bugünkü sohbetimize hoş geldin. Bugün elimizde e, üniversite öğrencilerinin romantik ilişkilerdeki beklentilerine dair farkındalıklarını ele alan bir akademik araştırma var. Birlikte inceleyeceğiz.
Merhabalar. Evet, oldukça ilginç bir konu aslında.
Malum, ilişkiler bazen şey, karmaşık yollar ve ne beklediğimizi tam anlamıyla bilmeden ya da belki de dile getirmeden kendimizi bir dinamiğin içinde bulabiliyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Çoğu zaman böyle başlıyor.
İşte bu çalışma tam da bu noktaya parmak basıyor. Yani gençler ilişkilerden ne beklediklerinin ne kadar farkında onu anlamaya çalışmışlar.
Evet, araştırmanın iki temel hedefi var diyebiliriz. İlki bu farkındalığı ölçmek için geçerli ve güvenilir bir e, yöntem, bir ölçek geliştirmek.
Hı hı.
İkincisi ise bu geliştirdikleri ölçekle öğrencilerin beklenti farkındalıklarının işte cinsiyet, okudukları bölüm, mevcut ilişki durumu gibi çeşitli faktörlere göre nasıl değiştiğini anlamak.
Anladım. O zaman hadi bakalım bu beklenti dünyasında ve farkındalık meselesinde neler gizlemiş, ee, biraz daha derinine inelim.
Tamamdır.
İlk olarak şunu sorayım. Beklentilerimizin farkında olmak neden bu kadar kritik? Yani ilişkilerde niye bu kadar önemli?
Şöyle ki araştırmada bunu vurguluyor zaten. Sağlıklı ve e, kalıcı ilişkilerin temelinde aslında bu farkındalık yatıyor.
Hmm.
Yani ne istediğini bilmek ve daha da önemlisi bunu konuşabilmek, ifade edebilmek, e, olası hayal kırıklıklarını ve yanlış anlaşılmaları en aza indiriyor. Bu çok net.
Kesinlikle. Kendi ihtiyaçlarımızı anlamak bir yana, sanırım partnerimizin beklentilerine karşı da daha duyarlı olmamızı sağlıyor, değil mi?
Tam üstüne bastın, aynen öyle. Hem kendi iç dünyamızı çözüyoruz hem de karşı tarafı anlama kapısı aralanıyor. Araştırma özellikle şuna dikkat çekiyor. Üniversite yılları, hani genç yetişkinlikte uzun süreli ilişkilerin temellerinin atıldığı kritik bir dönem.
Evet, o geçiş dönemi.
Aynen ve bu dönemdeki farkındalık seviyesi ilerisi için de ayrıca önem kazanıyor. Beklentiler havada kalınca, konuşulmayınca e, sorun yaşama riski de artıyor doğal olarak.
Peki bu farkındalığı nasıl ölçmüşler? Anladığım kadarıyla bunun için özel bir ölçek geliştirilmiş. Romantik ilişkilerden beklentilere dair farkındalık ölçeği gibi bir adı vardı sanırım.
Evet, R F Ö diye kısaltmışlar. Bu ölçeği geliştirmek araştırmanın ilk büyük adımı olmuş.
Peki neler ölçüyor bu ölçek?
Yani sadece tek bir beklenti türü yoktur herhalde, değil mi?
Oldukça çeşitlidir diye düşünüyorum. Yok yok, kesinlikle tek boyutlu değil. Kapsamlı istatistiksel analizler sonucunda otuz maddelik ve beş ana boyuttan oluşan bir yapı ortaya çıkmış.
Beş boyut. Neler mesela?
Şey, birincisi güven beklentisi, hani sadakat, dürüstlük gibi temel konular. İkincisi ilişki kalite beklentisi, işte birlikte kaliteli zaman geçirme isteği, destek olma, anlaşılma gibi şeyler.
Anladım, evet.
Üçüncüsü biraz daha farklı, kültürel beklentiler, yani aile onayı almak, benzer kültürel değerlere sahip olmak, hatta dini hassasiyetler gibi konular.
Hmm, bu da önemli tabii.
Dördüncüsü, kendini kontrol beklentisi. Bu da partnerin öfkesini kontrol edebilmesi, saygılı iletişim kurması, kişisel sınırlara saygı göstermesi gibi beklentiler. Beşinci ve son boyut ise fiziksel beklentiler.
Fiziksel beklentiler, yani dış görünüş.
Evet, dış görünüşe verilen önem, fiziksel çekicilik gibi konuları içeriyor bu boyut. Yani gördüğünüz gibi konu oldukça katmanlı ve geniş bir alana yayılıyor.
Gerçekten öyle. Güvenden kültürel kodlara, kişisel kontrolden fiziksel çekiciliğe kadar uzanan geniş bir yelpaze. Peki, araştırmanın ikinci kısmına geçelim o zaman. Bu ölçekle farklı öğrenci gruplarına baktıklarında ne gibi ilginç sonuçlar ortaya çıkmış? Farklılıklar var mı gruplar arasında?
İşte işin ilginçleştiği yer burası diyebilirim. Beklenti farkındalığı seviyelerimin pek çok demografik değişkene göre anlamlı şekilde farklılaştığı görülmüş.
Mesela?
Mesela cinsiyete göre farklar bulunmuş. Kadınların ve erkeklerin bazı beklenti boyutlarındaki farkındalıkları değişiyor. Okulan fakülte ve bölüm bile etkili. Yani mühendislikteki bir öğrenciyle edebiyattaki bir öğrencinin farkındalık profili aynı olmayabiliyor.
Çok ilginç. Hangi alanda okuduğumuz bile etkiliyor demek.
Aynen. Hatta sınıf düzeyi de bir faktör olarak çıkmış karşılarına. Örneğin fiziksel beklentiler boyutunda dördüncü sınıflar lehine anlamlı bir fark bulunmuş. Yani son sınıftakiler fiziksel beklentiler konusunda daha bilinçli görünüyor.
Bu gerçekten ilginç. Acaba son sınıfa gelince mi dış görünüş daha önemli oluyor, yoksa beklentilerini daha mı net ifade edebiliyorlar? Ne dersin? Ya da belki daha fazla ilişki deneyimi mi etkili oluyor?
Araştırma tam olarak nedenini açıklamıyor tabii ama e, üzerinde düşünmeye değer bir bulgu kesinlikle. Belki de dediğin gibi deneyim artıyor, belki beklentiler netleşiyor, belki de gelecek kaygılarıyla birlikte partner seçiminde farklı kriterler öne çıkıyor, kim bilir?
Olabilir, olabilir. Başka ne gibi farklar var?
Bunun yanında kişinin mevcut ilişki durumu da farkındalığı etkiliyor. Yani yalnız olmak, flört ediyor olmak, sözlü, nişanlı olmak veya evli olmak arasında farklar var.
Algılanan ekonomik durum, yani öğrencinin kendini ekonomik olarak nasıl gördüğü de bir etken.
Hmm, ekonomik durum bileni.
Evet, bu da ilginç bir bulgu ve hatta belki de en şaşırtıcı olanı romantik eşle nasıl tanışıldığı. Yani tanışma şekli bile arkadaş çevresi mi, aile aracılığı mı, internet mi yoksa başka bir ortam mı? Bu farkındalıkla ilişkili bulunmuş.
Vay canına. Tanışma şeklinin bile beklenti farkındalığını etkilemesi gerçekten düşündürücü. Demek ki ilişkiye başlama noktamız bile belki de bilinç altında bazı beklentileri şekillendiriyor veya farkındalığımızı etkiliyor olabilir. Çok acayip. Da
Ee, bazı değişkenlerde anlamlı fark bulunamamış olması da dikkat çekici.
Nerede mesela?
Öğrencilerin yaşlarına göre anlamlı bir fark yok. Üniversiteye geldikleri coğrafi bölgeye göre de fark bulunamamış ve ilişkisi olanlar için ilişkinin süresine göre de beklenti farkındalığında anlamlı bir farklılık saptanmamış.
Bu da ilginç. Yani yaş ilerledikçe ya da ilişki uzadıkça farkındalık artar diye düşünürdüm belki. Ama öyle bir bulgu yok demek ki.
Aynen, en azından bu araştırmanın örnekleminde böyle bir sonuç çıkmamış. Belki de bu faktörler beklenti farkındalığı üzerinde sandığımız kadar belirleyici değil ya da başka faktörlerle etkileşime giriyor.
Anladım. Peki, tüm bu bulgular bize ne anlatıyor? Yani bu araştırmadan çıkaracağımız ana mesaj ne olmalı sence?
Bence en temel mesaj şu, ilişkilerdeki beklentilerimiz ve bunların farkında olup olmamamız herkeste aynı değil. Yani homojen bir durum yok. Farklı demografik grupların, farklı yaşam deneyimlerine sahip insanların farklı beklenti profilleri ve farkındalık düzeyleri olabiliyor.
Evet, bu çok net ortaya çıkmış.
Bu çeşitliliği anlamak ve özellikle gençlerin kendi beklentileri konusunda daha bilinçli olmalarını sağlamak çok önemli. Bu hem bireylerin daha sağlıklı, daha tatmin edici ilişkiler kurmalarına yardımcı olabilir, hem de mesela ilişki danışmanlığı gibi alanlarda çalışan uzmanlara yol gösterebilir.
Yani beklentileri konuşmak, farkında olmak şart diyorsun.
Kesinlikle. Sonuçta konuşulmayan, üstü kapalı kalan, farkında olunmayan beklentiler e, potansiyel sorun alanlarıdır ilişkilerde. Çatışmaların çoğu belki de buradan çıkıyor.
Gerçekten üzerinde durulması, düşünülmesi gereken bir konu. Kendi ilişkilerimizde ya da ilişki hayallerimizde hangi beklentilerin direksiyonda olduğunu ve bunların ne kadar farkında olduğumuzu sorgulamak gerekiyor sanırım hepimizin.
Tam da bu noktada aslında bu araştırma ışığında sana ve sevgili dinleyicilerimize bir soru sormak istiyorum. Biraz düşünelim bakalım.
Merakla bekliyorum.
Sizce günümüz ilişkilerinde en çok göz ardı edilen ama aslında en kritik olan, en önemli beklenti hangisi ve neden? Hani belki de hiç konuşulmayan ama içten içe beklediğimiz o şey ne?
Oo, harika bir kapanış sorusu oldu bu. Üzerine epey düşünülebilir.
Bu konudaki düşüncelerini, yorumlarını bizimle paylaşmanı çok isteriz sevgili dinleyici.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz.
Bugünkü detaylı incelememiz, sohbetimiz bu kadardı. Bize katıldığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.